Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu skaler, vektörel nicelikler, aynı zamanda temel ve türetilmiş nicelikler olacak. Konu anlatımını çözeceğim testimiz arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından O D S G M sitesinde yayınlanmış olan sınıf içi ölçme etkinlikleri dokuz iki iki testi olacak. Normalde dokuz bir şey iki bir ile dokuz iki iki aynı dokümanda yayınlamışlar arkadaşlar. Ben ilk üç sorusunu önceden çözmüştüm. Şimdi dört beşi çözeceğiz. Peki daha öncekiler nerede? Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sadece bu dokuz iki iki değil, tamamı sınıf içi ölçme etkinlikleri sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de oynatma listesinde sıralıdır. Ayrıca konu anlatım videolarım da var biliyorsunuz. Çok rağbet gösteriyor arkadaşlar, sağ olsunlar. Onlar var. Ayrıca M E B'in diğer kaynaklarını da çözeceğiz. Kitaptaki soruları da çözüp buraya koymayı düşünüyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki aşağıda rakamlarla gösterilen nicelikleri Venn şemasındaki uygun bölüme yerleştirin. Arkadaşlar Venn şeması bu. Venn şeması böyle küme halinde yazacağımız şeyleri şekli, şekilli göstermeye diyoruz arkadaşlar. Bunu matematikten de bilirsiniz. Şimdi açık söyleyeyim. Ben bunu ikinci soruyla beraber çözeceğim. Diyor ki Venn şemasındaki yerleştirme işlemi tamamladığınızda boş kalan bölümler oldu mu? Oldu ise neden bu bölümler boş kaldığını açıklayın. Bakın sevgili arkadaşlar. Bir kere doldururken de ona dikkat edeceğim. Bütün temel nicelikler arkadaşlar skalerdir. Skalerdir. Yani ben temel olduğunda yazdığımda temel olan bütün değerler arkadaşlar aynı zamanda skaler olacak. Yani bak buradan e, test edelim. Temel olan bir nicelik vektörel olamaz. Yani şu bölüme ben hiçbir şey yazamam. Çünkü bu bölüm nedir arkadaşlar? Bak hem temelin içine giriyor hem de vektörelin. Oysa buraya bir eleman yazamam. Çünkü temel olan bütün nicelikler ne olacak? Vektörel. Dediğim gibi iki ile. Bak burası boş kalacak. Sebebi de ne? Tüm e, temel nicelikler böyle yazalım. Skalerdir. Nicelik temel ve vektörel olamaz. Nokta. Tamam. Güzel. Bak bunun nedenini de yazdık. Burada olmaz. Arkadaşlar diğer taraftan e, bir nicelik tek başına türetilmiş de olamaz. Çünkü türetilmiş aynı zamanda arkadaşlar bu arkadaşın skaler ya da vektörel olmasını da söylemem gerekecek değil mi? Hop buraları da taradım. Öyle değil mi? Aynen arkadaşlar.
Aynı zamanda arkadaşlar bakın bir nicelik, bir nicelik hem skaler hem vektörel olamaz. Bak şu kesişim kümesi nedir? Bir niceliğin hem skaler hem de vektörel olduğunu söylüyor. Hayır, olamaz. Değil mi? İkisi aynı anda olamaz. Aynı durum matematikte ne için geçerli arkadaşlar? Mesela şurası rasyonel sayılar olsun. Bu da irrasyonel sayılar olsun. E bir sayı hem rasyonel hem irrasyonel olabilir mi? Burası bomboş olur. Yani kesişim kümeleri sıfırdır. Değil mi? Bana hem rasyonel hem de irrasyonel bir sayı söyle desem öyle kalırsın yani. Tav- ışık görmüş tavşan gibi. Bir nicelik hem skaler hem de vektörel olamaz. Tamam. Ayrıca arkadaşlar benim boş bırakacağım yerlerden biri temel nicelik tek başına kalmayacak. Ya skaler ya vektörel diyeceğim ki hepsi de skalerdi zaten. Bu kısımda da bir şey olmayacağı belli değil mi? Güzel, harika. Ee, o zaman şurayı kısımda ne diyelim arkadaşlar? Bir nicelik, nicelik hem skaler hem de vektörel olamaz. Konu kapanmıştır. Güzel. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar hem türetilmiş hem de temel de olamaz. Bak şu siyah ile maviyi de dolduramam, değil mi? Hem türetilmiş, şuraya onu buraya yazalım o zaman. Hem türetilmiş hem de temel olamaz. Tamam. Burayı da boş bıraktım. Değil mi? Boş kaldı. E, sevgili arkadaşlar tek başına skaler olamaz. Skaler olan bir niceliği temel ya da e, türetilmiş olarak koymam lazım. Değil mi? Ki türetilmiş de olmayacak, o belliydi. Burayı taradım. Güzel. Vektörel oldu mu temel ya da türetilmiş olarak belirtmem gerekiyor. Burası da boş kaldı. Bak zaten üç tane boş alanım var. Buraya, buraya, buraya yerleştireceğim. Şimdi gönül rahatlığıyla elime kalemimi aldım. Arkadaşlar bu kısım ne? Hem temel hem de skaler. Yani zaten ne demiştik? Temel niceliklerin tamamı skaler olacak. Ve nitekim bak temel nicelikle ilgili tek yazabileceğim yer burası. Çünkü skaler arkadaşlar. O zaman buradan temel nicelikleri bulalım. Onu da nasıl buluyorduk? Kutu. Ay kutu sayamama gitti, iyi mi? Kutu sayamam şey arkadaşlar, ileride ışıkta göreceksiniz. Onlar renklerle alakalı. Kısa muz. Kısa muz. Şimdi teker teker seçelim. Kısa muzdan K neydi arkadaşlar? Kütle. Kütleyi aldım. Kütle burada işte. Bir numara.
Gitti. iki numara neydi arkadaşlar? Işık şiddeti. Onu da aldım. Yerleştirdim. Güzel. Ondan sonucuma K, I gitti. Sıcaklık. Sıcaklığı bulalım. Sıcaklık. Neredesin sıcaklık? Göremiyorum seni. Aha buradaymış ya. dokuz. Sıcaklık. Ondan sonracıma arkadaşlar bu amper ama e, elektrik akımı bu. Elektrik akımı. Eskiden akım şiddeti diyorduk. Artık elektrik akımı diyoruz. Elektrik akımını bulalım. sekiz numara. Burada. E, M neydi arkadaşlar? Madde miktarı. on bir numara. U neydi? Uzunluktu. on üç numara. Güzel. Harika gidiyoruz. Bir de Z vardı, zaman. on iki numara. Toplam yedi tane olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Güzel. Şuralara da virgüllerimizi koyalım. Karışmasınlar. Harika oldu ama değil mi? Harika. Çok güzel. Geri kalanları tek tek bakalım arkadaşlar. Mesela hıza bakalım. Burada artık teker teker yani. Hız nasıl bir nicelik arkadaşlar? Bir kere vektörel. Vektörel bir nicelik ve türetilmiş bir nicelik değil mi? Güzel. O zaman üç numarayı arkadaşlar ben hem vektörel hem de türetilmişin ortak alanı olan şuraya yazıyorum. üç numara. Gitti. Kuvvete bakalım arkadaşlar. Kuvvet nasıl? Vektörel ve türetilmiş bir büyüklük. dört numarayı da buraya yerleştirdim. O da gitti. beş numara hacim. Arkadaşlar hacim ee, türetilmiş mi? Evet, türetilmiş bir büyüklük. Ama arkadaşlar vektörel mi? Değil. Yön belirtmediği için bu arkadaş skaler bir büyüklük. Yani hacimi buraya yazıyorum. beş numarayı. Cepte mi? Cepte hocam. altıya gel enerji. Arkadaşlar enerji de türetilmiş bir büyüklük ve skaler, yön belirtmiyor. altı numarayı da buraya yazdım. yedi sürat. Arkadaşlar sürat hız gibi e, türetilmiş bir büyüklük. Aynı birim. Ama arkadaşlar işte bu vektörel değil. Bunun yönü yok. Yön belirtirsek hız oluyor. Yön belirtmezsek sürat oluyor. Oluyor. <laughs> Oluyor. Skaler ve türetilmiş arkadaşlar. Skaler türetilmiş. Yani yedi numarayı da buraya yazdım. Güzel. Yoğunluk arkadaşlar, yoğunluk da on numarada yine ska, e, skaler bir nicelik, yön belirtmiyor. Ağırlık olsaydı olurdu. Yönü yok ama türetilmiş bir büyüklük. on numarayı da buraya aldık. on numara oldu. Şimdi aha bak ağırlık geldi. Ağırlık arkadaşlar yön belirtir. Vektörel bir büyüklüktür. Aynı zamanda da türetilmiştir. Yani buraya yazıyorum on dördü de.
Anlaştık değil mi? Bence çok güzel oldu. Harika oldu. Bir de zaten arkadaşlar ben kendimi yoramam. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ayrı bölge var. Ya da ben az saydım. Bu on üç bölgeye hakim olamam. Ne yapıyorum? Olamayacakları eledim. Olamama sebeplerini de buraya yazdım. E zaten ikinci soru da oydu. Neden olamamaları gerektiğini söyledik. Anlaştık. Harika. beş ile de çözüp arkadaşlar testi tamamlayalım. Şimdi beşte de bana sorarsanız bir mantık hatası var. Onu da söyleyeceğim size. Bir markette Berkay Beren adlı kuzenler bir gösteri deneyi yapıyorlar. Deney yapıyorlar. Beren gözleri kapalı olan Berkay'a çeşitli komutlar vererek market kapısından itibaren, bak yukarıdan bakalım. Market kapısı burası. Tamam mı? Burada da arkadaşlar Berkay ve Beren var. Berkay. İkisi de berberle başlıyor. <laughs> Ben şey yapamadım. Kısa yazamadım. İkisi de burada arkadaşlar marketin kapısındalar. Girecekler. Marketteki buzdolabında bulunan su şişesini alması için yönlendiriyor. Deney iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamadaki, ikinci aşamada. Buna göre Berkay hangi aşamadaki su şişesine ulaşabilir, nedenini açıklayın. Şimdi arkadaşlar önce ben sorunun hatırını kırmayarak sorunun cevabını vereceğim. Ama aslında ikisi de olabilir diye kinayeli bir şekilde söyleyeceğim. altı adım yürü. Sonra on iki adım daha yürü. Ardından dört adım daha yürü ve dur dedi. E şimdi sevgili arkadaşlar bak aslında doğru. Şimdi Be- Beren Berkay'a diyor ki altı adım yürüdüm. Sonra on iki adım yürü. E tamam bak altı adım yürüdüm ama şimdi on iki adım buraya mı yürüyeceğim? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Bana yön belirtmen lazım. Değil mi? Ben tutar böyle yürürüm on iki adım. Sonra da ardından bir dört adım daha yürü der. Pat böyle şeyin marketin camına falan vururum maazallah. Böyle direktif olmaz. Ama altı adım sola yürü. Bak sola yürüdüm. Buradan baktığımızda sola doğru yürüdüm. on iki adım ileri doğru yürü. Yürüdüm. Daha sonra da arkadaşlar dört adım sağa yürü. Geldim. Hop buzdolabıyla karşılaştım. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani ikinci de olur arkadaşlar. İkinci ile olur. İkinci yolu aşamada olur. İkinci aşama ile su şişesine olur. Nedeni de nedir arkadaşlar? İkinci aşamada yön belirtilmiştir. Yön belirtildiği için direktifleri veriyorum. Şimdi biraz espriyle karışık. Birincinin de neden olabilirdiğini söyleyeyim. Çünkü şöyle olabilirdi. Kapı burada olur. Şimdi şey diyebilirdi. Şimdi altı adım yürü. Yürüdü. on iki adım yürü. Yürüdü. Hiç bir yere sapmıyoruz çünkü sap demedi ki. Bir de dört adım daha yürü. E, buzdolabı burada da olabilirdi. Tam karşıda. Ya bu da espri mahiyetli olsun. Yani soru çok iyi niyetle sorulmuş. Güzel de bir soru aslında. Ama şey olsam Ee, ne derdim? Sola dön, sağa dön gibi yapabilirdim yani. Dümdüz. Değil mi? Duruyorsun, sola dön, sağa dön. Ya da şey şekil verebilirdi. Şöyle şekli verebilirdi. Buzdolabını buraya koyabilirdi. Hangi komutla? O zaman dümdüz yürüse burada reyonlara çarpardı. Değil mi? En güzeli böyle anlatabilirdi. Yani krokisini verebilirdi belki de. Tamam, neyse fazla da uzun edip şey yapmayalım. Kızdırmayalım soruyu soranları. Şimdi arkadaşlar burayı hatırlatıyorum. Oynatma listesinin linkini koyuyorum. Ee, tüm sınıf içi ölçme etkinliklerini burada bulabilirsiniz. Bir sonrakinde zaten ee, iki, ikinci ünitenin üçüncü konusunu arkadaşlar vektörler konuları yer alacak. Bundan sonrakinde konu anlatım videolarım da var. Ayrıca e, örnek yazılı sorularımız da var. Onlara da bakmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.